Bugün Aren Bebek dosyasında dördüncü celseye girdik. Duruşmaya başlarken sanığın tutukluluğa devam taleplerimizi yineleyerek başladık. Dosyanın en başından beri sanık annenin de ihmal suretiyle suçlu olduğunu ve mağdur bebeğe karşı işbirliği halinde hareket edildiğini savunmaktayız. Mahkeme sanık hakkında, sanık Süleyman hakkında tutukluluğun devamı yönündeki taleplerimizi kabul etti. Fakat anne hakkında adli kontrol kararının devamına hükmetti. Biz yine de her celse bu talebimizi anne açısından yineleyeceğiz. Annenin sorumlu bir anne davranışı sergilemediği kanaatindeyiz. E, Ayrıca sanık anne hakkında duruşmalara gelmediği gerekçesiyle, savunma ve beyanda bulunmadığı gerekçesiyle de e, mahkemece yakalama kararı çıkarılmıştır. E, Dosyanın takipçisiyiz. Bu aşamada bizim için önemli olan çocuğun üstün yararını korumaktır.
Tamam gel, alacağım seni. Tamam ablacığım. Tamam sana ben. Bak bu tarafa bir Aren, Aren. Bak bak ablacığım bir bak. Tamam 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 ablacığım tamam. Falan al.
Yapmazsak,
Yapmazsanız ya da yaparsanız.
yapmazsak bunun artması durumunda ciddi e,